Kaydediyorsunuz değil mi arkadaşlar? İrem
Evet hocam.
Değil mi hocam ekran?
geldi.
Tamam.
Bizim kitapçımız sanat kitapları üzerine yoğunlaşan bir kitapçı. Kitapçımızda sadece 3 adet baskı çıkararak sergiye sunuyoruz. Burası amfi alanımız. Hem artistler yansıtıp hem de konuşmacı ile ilgili bilgi verilebilecek bir alan olarak düşündük. Burası hem karşılama deskimiz hem insanların information yer.
Bunlar ne? Şunları anlamıyorum. Tavandan sarkan şeyler ne?
Hocam aydınlatma olarak düşünmüş.
Hem de iz düşümünü alarak zeminde de bir mekan oluşturmaya çalıştık hocam.
Onu anladık canım. Onu anladık da niye böyle daha şey değil? Yani bir kere niye bu kadar sert? Bunlar mesela Kriska dekorda böyle zincirli falan şeyler var ya.
Evet hocam.
Hmm,
Şuraya bir tane şey atarsın. Tamam, yüzük atarsın. Mesela bunun içinde ışık olan bu böyle çok güzel bir kumaş da olabilir değil mi? Böyle yuvarlanmış. Ve bana kalırsa çok zayıf duruyor.
evet.
Yani burada dairesel eleman mı daha kuvvetli, boru mu dersen ben boru diyorum.
Aynen evet. Doğru hocam.
Gerek yok yani bir şey. Burada böyle daha kütlesel renk girmelisiniz mutlaka.
Tamam hocam.
Evet.
Niye böyle bir şeker pembesi baskınlığı var bu renkte?
Hocam o benim sorunum biraz.
Aa.
Sen seviyor musun şeker?
<laughs> Evet. Ama birazcık yansıtmaya çalıştım.
Peki, hayır kötü bir şey değil de şeker pembesi, şimdi bunlar hep şeker pembesinin tonları.
Çok da
Açık kiremit rengine kadar gidiyor. Bunun arasında ne?
evet. Evet hocam.
Sence şeker pembesi en iyi hangi renkle gidiyor?
Yani hocam ben çok bilmiyorum tek kullanmayı aslında daha çok seviyorum ama kombin
Hocam kırmızıya yakın, yani kırmızının soft hali diye düşünürsek eğer sarı diyebilir miyiz?
Kırmızı, sarı diyemeyiz.
yani
Mor diyebiliriz.
Mor diyebiliriz.
mor.
Morla mesela muhteşem olur değil mi?
Evet. Aynen evet hocam.
Pirinç mesela. Pirinçle şahane olur.
Hı hı.
Pirinç rengi. Ya pirinç derken yediğim pilavlık pirinçten bahsetmiyorum.
Yok hayır hocam.
Metalden bahsediyorum.
<laughs>
Ürün olan bir. <laughs>
Evet.
Devam edeyim mi?
Ya şunlar falan çok tatsız ilişkiler. Şu amfiyi de hiç anlamadım.
Hmm.
Ya şu aralıklar, ya aralıklar ne?
Şurası mı hocam?
Boşluklar var şuralarda yani.
Nerede hocam? Yani çizerek gösterebilir misiniz? Şu an pek
Böyle çiziyorum ben hep.
Biz göremiyoruz.
gelmiyor.
Sen daha önce çizdiklerimi de mi görmediniz?
Onları gördük de ha,
Hiçbirini görmedik hocam. Ben görmedim hiçbir çizgi.
bizim şeyimizde hiçbirini görmedim.
Tam
Tam
Ben de göremiyorum.
ekranda olduğunuz için olabilir.
ekrandan çıkın.
Evet hocam tam Lumion'da şey videoda olduğumuz için.
Yok, videoda da siz tam ekrandasınız da o yüzden.
Tam full screen değil de.
Tamam. Çıktım.
Çıktıysa şu boşluklar ne?
Ya neyse boş verin, takılmayın.
<laughs> Evet. Tamam hocam.
Tamam
<laughs>
Hadi.
hocam.
Devam ettiğimizde iki taraflı giriş olarak düşündük. Lumion'da şöyle bir sıkıntımız var. Hala dairesel formlara nasıl görüntü ekleyebiliriz bilemiyoruz.
Sor abi, sor, sor. Allah Allah. Bilemiyoruz ne demek? Sor.
Burası hem oturma alanı hem de traverten olarak insanların çıkıp yukarıdan gözlem yapıp işte.
Yok mu?
Ha tamam, şimdi çiziminiz geldi. Yeni gitti.
Ha, tamam şimdi ben sildim de. İşte bak çok bunların üstünü falan görüyorsun hep. Bütün pisliğini görüyorsun şunların üstünü.
Evet.
Ya çok parçalı arkadaşlar kompozisyonumuz. Yani şu eleman, onun yanında böyle bir şey, onun yanında böyle bir şey, bunun karşısında bir tane böyle kütüphane, onun arkasında başka bir kütüphane, bunun yanında böyle bir şey. Yani şu gerçeklikle bu gerçeklik nasıl ilişki kuruyorlar? Baksana sadece şuraya bak yani şuradan bir kadraj al. Şu ikisinin ilişkisine bak. Bunlar arkadaş olmak istiyorlar mı sizce?
Hocam her yere çok fazla daire formu kullandığımız için bir yerde artık
Evet, hani onu düşünmüştük.
Ya ben şimdi size niye bunu dairesel yapmıyorsunuz mu demek dedim.
yok, hayır canım.
Evet, ya illa komşu olması için bunun da mı daire olması gerekiyor? Aynı şey bununla bunun için de geçerli. Yani sence şunla şu birbiriyle ilişki kurmak istiyor mu?
Ya bir anladım hocam.
Plana bir geçelim.
Haftayı açayım mı hocam?
Olur. Yani geometrik bir sorun var burada. Yani şu kötü değil. Tabii çok zor bir basamak yani. Bunun kolayı olması lazım. Yani bir yerinde bunun kolayını yapacaksın.
Evet.
Sonra yanına öbürlerini böyle zorlarını ekleyeceksin. Ama zırt diye çıkabileceğin bir yer olması lazım. Bir hat olması lazım.
Hocam geçen hafta onu yapmıştık.
Bak,
Çok simetrik diye konuştuk.
Allah Allah.
Olmuştu, evet.
Ne alakası var? Simetrik ya. Şimdi benim söylediğimle simetrinin ne alakası var arkadaşlar?
Şuydu geçen haftaki şey. Şöyle şöyleydi.
Ben öyle bir şeyden bahsetmiyorum ya.
Dur dur sen öyle demiyorsun. Ben niye hani çocuklar. Şimdi şu değil çocuklar. Bu böyle yan yana geldim benim çizdiklerim bilmiyorum.
Geldi hocam.
Evet hocam, geliyor.
Yani şimdi bu böyle olduğu zaman tabii bunun hiçbir esprisi yok. Bu da hani bu merdiven ha öyle olmuş ha böyle düz olmuş. Şey. Biz bunu ne bileyim bu tren şeyini istiyoruz. Fakat şurada benim şeyim var. Bir yaklaşırsanız eğer.
Yaklaşayım hocam.
Yani burada da bir Umut Hoca'nın da şey ya bir yürüyüş şeyi belli değil.
Bakın
Hmm.
Pet.
şu, hayır, şimdi bak şu 15, bu 30, bu 45, bu 60, bu işte şey, bu, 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 bu.
Yani ben nasıl gidip yani bizim geçen hafta konuştuğumuz şey dedi.
Yani burada çok net bir merdiven olduğunu görmen lazım. Ondan sonra bunlarla oynayabilirsin yanındaki.
Hmm. Hmm.
Tamam mı? Ama bizim o peti en tepeye kadar görmemiz lazım.
Tamam, yani şey
Anladım.
Hmm.
ama şu olabilir bak ben şurada hani sizin elinizi rahatla yani buradan buraya çıkarsın, buradan buraya çıkarsın.
Tamam, ben de anladım.
Yani hepsi sahanlık gibi şey yapabilir.
Ben doğrusunun olduğunu düşünüyorum. Yani bu bana çok şey geliyor. Bir anda buraya yığılmış bir estetik yani. Baksana planda da yani.
Evet, doğru hocam.
Buraya böyle bir ama mekanın geri kalanında hiç öyle bir şey yok.
Bir de çocuklar şunlar nereden çıktı gözünüzü seveyim ya. Şu gerçekten hani yeni model davlumbaz gibi şeyler.
Hangisi hocam?
Hocam geçen hafta ona benzer bir şey konuşmuştuk. Büyük.
Yani biz de onu evet hani düşünerek öyle yaptık.
Biz kendimize göre yorumladık hocam.
Olur mu ya?
Evet yani.
Bakın Engin Hoca'nın söylediği çok güzel. Yani bunları böyle bir hareket dahilinde. Tamam mı? Böyle böyle giderek küçükten büyüğe doğru mesela şey yapabilirsiniz.
Hmm.
Tamam mı? Ve bunları şey olarak düşünmeyin. Buna çıktın, bu. Sonra buna çıktın. İşte her birinin kapalılıkları farklı yerlerde de olabilir. Mesela siyah geçeyim şimdi. Bunun parapeti mesela buradayken, değil mi?
Evet.
İşte bunun parapeti şurada olabilir. Geçişi buradan olur. Değil mi? Bu buradan çıkarsın. İşte bunun parapeti belki buradan böyle olur. O zaman işte buradan böyle çıkarsın. Böyle böyle çıkabileceğim bir şey. Ve bu böyle böyle gidecek ya sonuçta. Böyle giderek yüksele yüksele gidecek. Bunun bazıları mesela tamam sadece böyle kolonlarla taşınan şeyler de olabilir altından geçilen. Bir tanesi kapalı da olabilir bu.
Hmm.
Yani bayağı mesela en büyüğü içinde bir toplantı odasının olduğu, işte dışında belki böyle bir satış bankosunun olduğu, böyle tığının olduğu falan böyle bir şeye de dönüşebilir yani. Ya da bir bar ünitesine hizmet eden falan böyle bir şeye de dönüşebilir. Senin bundan sonra zaten hiçbir şey yapman gerekmiyor. Ya bundan sonra sen istersen bunları böyle düz düz koy. Yani buradan böyle kitaplarını şey yapsın. Ama tabii bunların içinde ne olacak? Yani buraya çıkıp ne yapacağım? Yani burada oturma mı olacak? Bir de bunları böyle biraz daha yatay yatay ben görmek isterim herhalde. Şöyle şöyle.
Tamam hocam.
Yani bunlara şimdi SketchUp estetiği olduğu için yırtıyorsunuz. Bunlara şimdi bir de böyle buralara malzeme girmeye başladığınız zaman bu iyice ağırlaşacak. O yüzden acaba bunun döşemelerini görsek de bunların üstünde böyle daha ince yatay mesela pirinç trabzanlar falan mı olsa? Böyle şurada şeker pembesi döşemeleri falan görüp bazısı mesela.
Hı, evet.
Bunda yok mesela. Bunda tamamen işte bir ton daha koyu bir şey. Sonra bir alttakine indi mesela. İşte bir alttakine indiği zaman tekrar mesela böyle bir estetikte. Sonra tekrar indi mesela. İşte en büyüğünde böyle artık kütle görmeye başladık filan. Ve o kadar güzel bunu dizmelisiniz ki sanki böyle bir şey olmalı, anladın mı? Cenin gibi böyle.
Hmm, evet.
Yani şeyleriniz filan çok önemli. Dairelerinizin birbiriyle nasıl ilişki kuracakları.
Yani doğru hocam, evet.
Az çalışıyorsunuz. Gördüğüm o.
Yani çok aslında değiştirdik hocam ama evet biraz daha çalışmamız lazım.
Bence de. Asılın. 4 hafta kaldı. Şaka maka.
Tamam hocam.
22 Aralık son ders.
Tamam hocam.
Evet.
Evet çocuklar var.
Teşekkür ediyoruz o zaman. Yani şu anda başka soracağım bir şey yok gerçekten de.
Teşekkür ederiz hocam. Aynen.
Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Tavanı da öyle dümdüz alçıpan asma tavan gibi düşünmeyin.
Tamam.
Medya ve Melike.
Sizde şimdi kimler var?
Bende mi?
Evet, bir grup mu, iki grup mu?
Bende Medya'dan sonra bir grup kalıyor. Eylül ve Hazal gelecek.
Yani iki grup var.
Şimdi çıkacakla iki grubum var, evet.
Benim şubeden kimse var mı kalan? Yok değil mi?
Abi ne güzel oldu bu ya. Bak ne güzel oldu. Saat 1'de bitiririz.
Evet.
Hayret bir şeysiniz ya gerçekten. Şurada haftaya jüri var.
Bende iki eksik var. İlkinle Abdullah, yani İlkinlerin grubuyla Abdullah.
Sen onların devamına bir bak da.
Yok yani İlkinler ilk defa herhalde. Abdullah'ın biraz var da.
Evet.
Ne diyeyim, Barış'la Zeynep zaten gelmiyor gibi. Hani haftalardır onun için.
Tamam. Hayırlı olsun onlara. Yazın görüşürüz onlarla. Yazın da açığız. Evet. Hadi arkadaşlar. Medya Melike yok mu?
Hocam başlatıyorum animasyona, buradayız.
Hadi.
Öncesinde anlatayım isterseniz biraz hocam.
Biraz anlat tabii.
Biz elimizdeki mekan, yani bize verilen mekanı tamamen ikiye bölmeyi düşündük gastronomi alanı kitapları için. Bir alanı tamamen kitabı ve bir alanı da tamamen yemeğe ayırmak istedik.
İşte bunu sözlü anlatma da bana. Diyagramla böyle animasyonun başında anlat.
Evet, animasyon.
Güzel olur.
Tamam hocam. Başlatıyorum.
Evet.
Bir şey mi söylüyordunuz hocam?
Gıcık oluyorum şu masalara.
Yemek pişiremezsiniz biliyorsunuz değil mi böyle bir yerde?
Yemek pişirmiyor, tadım yapıyor.
Evet. Biz
Sushi yapıyor mesela.
Yani şurada davlumbaz gördüm de onun için diyorum.
Ha yok, davlumbazlık bir şey olmaz. Sushi yaparsın. İşte hazır yemeğini getirip şey yaparsın.
Yani orada ikram tabii. Yani satış da yapamazsın. Çünkü hani şey düşün, yani bu fuar alanlarının kendi kafesi mafesi oluyor. Adam kira parası ödüyor. Sen gidip orada yemek satarsan sen buna şey de yani ikram. Ama daha ciddi bir ikram. Yani biz açıkçası bizim projelerde biz bu ebatta bir şeye pek yanaşmadık.
Ya ben de ama bu gastronomi olduğu için yaptım ben. Yani gastronomi sonuçta. Ama tabii şey konuşuruz onu. Yani başka şeyler de yapabiliriz. Bu kadar, bu kadar.
Neyse bakalım şimdi de.
Ya bence burada rahatsız eden şey bu kadar masa masa olması.
Evet, belki farklı bir şeyde.
Burada hoca ders mers de yapıyor tabii. Yani workshoplar yapılıyor. İşte böyle ünlü şefler geliyor falan. Çok alçak olmuş bunlar. Yani göz hizasını önemseyin arkadaşlar ya.
Evet hocam. Aslında
Yani yapacağınız şeyler, bak yapacağınız şeyler göz hizasını ortalamalı, değil mi?
biraz
Yani göstermek istediğiniz şey göz hizasını orta. Dolayısıyla yani bayağı yüksek olmalı. 2.10'dan falan aşağı olmaz bu tip şeyler.
tamam hocam. Biz tavanla çok yaklaşıyor gibi diye birazcık düşündük.
Yaklaş, ne güzel yaklaş. Keşke gridinle bütünleşse, orada o kısalsa da tavana kadar çıksa.
Tamam. Tamam hocam, onları yükseltiriz.
Bu niye devam etmiyor? Böyle içeriden de köşe yapıyor.
Şey mi? Bu işlerimiz mi hocam?
Evet.
Şu nişler.
Yani niye köşe yapıyor orada?
Neden?
Köşe yapmadan dönse daha hoş gözükür. Bir de bence bunun içi tamamen kumaş olmalı ve buraları da boya olmalı. Yani bunun çok örneği var. Çok güzel oraya böyle dokunsal yani. Her şey çok sertken bir anda orada böyle acayip güzel bir atmosfer yakalıyor.
Tamam hocam.
Tersi de olabilir. Niş fazla diyorsan kitabı birazcık çoğaltıp nişi ortada da tutabilirsin.
Hı hı,
Bakarız orada.
tamam.
Bu neydi?
Burası satış için bir alan düşündük. Kitap satışı için. Burada da biraz daha böyle heykelsi yükseklikte işte vitrin gibi şeyler.
Ya bunlar çok güzel işte. Ama bak ben bunları şeyde de aradaki duvarlarda da görmek istiyorum. Orada bir anda böyle fıstık yeşili bir bant filan. Ya gerek yok işte şunları yükseltin şöyle, buna takılmasına da gerek yok.
Evet,
Yani bunlar böyle sadece tek bir yüzeyde olabilir. İlla böyle bir kütle bir kütleye takılacak. İşte barda da yapmışsın aynı şeyi, satış yerinde de yapmışsın. Öyle bir şey. Net olun yani, çok net bir proje bu. Buralara mutlaka trabzanlar eklemeniz lazım.
Bunlar şu beyaz olması yanlış herhalde, değil mi?
Aslında tamam.
Yani bir hata herhalde.
Hocam onu en son fark ettiğimiz için oynayamadım.
Tamam. Mesela süpürgelikleri düşünebilirsin. Yani bunların bazaları nasıl olacak onları düşünebilirsin.
Tamam.
Peki.
Aslında süpürgeli kısmında şu kısımda aydınlatma geçmeyi düşündüm.
Evet ama merdivenle ilişkisi kötü. Merdiven biraz daha
Şurada niye geriye çekiliyor bu şey?
Şurada mı hocam?
Evet, yani şu tabak çanak şeyi.
Ha, aslında hocam
o camın arkasında abi.
Geri çekilme tepe... Ha, camın arkasında.
Burada cam var aslında da onu gösteremiyorlar.
Evet. Evet hocam.
Ama bunun alnı olacak bir tane, değil mi? Bu üstten kapanacak. Burada gizli aydınlatmalar tutacak. Yani burada aydınlatmalarını saklayacaksın.
İşte hatta bence burada da işte bir sizin şeyiniz olsa. Böyle yere kadar mı inecek bu?
Nerede abi?
Hani
Ya bence inmemeli. Yani şu hizada olabilir.
bir şu mesafe bu bana çok derin geliyor. Daha dar bir mesafede.
Çok derin. Tabii. Çok derin. Onu geçen hafta konuşmuştuk. O bayağı böyle vitrin mankeni falan koyabileceğim bir vitrin gibi. Burada iki boyutlu bir sergileme var. Hocaya katılıyorum. Yani şu referansa kadar bunu kapatabilirsin. Bence üstten de kapat bunu. Cam yap burayı da ve de işte o şey olsun.
Tamam hocam.
Yani daha insan gözünde olsun. Şunları biraz daha kılıcına yapabilirsiniz bunları.
Tamam.
Kutu değil de daha kılıç gibi. Ve işte bak söylemeye çalıştığım şey şu. Bu bunun arasına girsin ne olacak ki?
Tamam hocam.
Bu bunun arasına girsin ne olacak ki?
Yükseltiriz onu.
Mis gibi olur yani. Ve buradaki estetiği de taşıyalım oraya. Yani işte adamın fotoğrafı, orada da cam bir bölüm belki.
Hı hı.
Değil mi? Yani şöyle bir duvarın varsa senin, belki işte burası bir vitrin. Sonra burada kitapları var herifin. Ama böyle illa kitap nişte olmak zorunda değil. Bakın bugün hep aynı şeyi görüyoruz.
Tabii.
Yani bu bir tane şöyle bir şey yaparsın, C profil yaparsın. Kitabı buraya koyabilirsin yani. Anladın mı? Kapağını koyarsın oraya. Bir şey değil.
Yani
3 tane koyarsın oraya.
ben zaten şeyden yanayım. Yani kitabı bir yerde bakacaklar, siz satışta kitabı istifleyin.
İşte biz öyle yaptık burada.
Yani
Yani şimdi bir çıkar mısın tekrar? Aslında hoca bir şeyler çiziyor. Dur.
Pardon.
ya bakın
Biraz
Neyse.
ben Umut Hoca'nın dediği bu kılıcına ve bazı şeyler de böyle tepeden sarkmalı. Yani nasıl sizin duvar aşağıdan yukarı gidiyor Umut Hoca'nın dediği.
Abi ben şeyi de aynı düşünüyoruz seninle.
Bazı şeyler belki işte
Şimdi bunları kılıcına yaptın ya. Mesela bunun kaç? 5'e 10 diyelim bunlar. 5'e 10 bile çok.
5'e 10 bile çok. Tamam, 4'e 8, 3'e 7 falan gibi şeyler de olabilir. Ben bunu da aynı kalınlıkta yapmaktan yanayım. Yani böyle bu kadar kalın bir şey olmasına gerek yok. Bu bir panel olacak sadece. Sen bunun içine kitap koymadıktan sonra bunun kalın olmasına gerek var mı? Kitabı burada yüzüyle sergiledikten sonra.
Aslında hocam arka yüzeyinde, yani diğer tarafında daha dik konumda sergiledik kitapları. Ama belki şöyle
İki tarafında da böyle bir şey olabilir, değil mi? İki tarafında da
Evet.
tamam öyle.
olabilir. Burada böyle sergileyelim. Şimdi Engin dediği doğru. Burada daha böyle adamların fotoğrafları kayması da çok güzel bunların tabii ki aks olarak. Ama şuraya girdikten sonra zaten bu sarı duvarımın arkasında hepsi istiflenmiş, açık duruyor. Ve sen oradan çekip zaten satış da orada. İstiyorsan gidip orada alabilirsin yani.
Tamam hocam.
Evet.
Şey bile geliyor. Yani burada kenarda. Neyse, evet, devam edin.
O zaman animasyonu
Şuna da gerek yok ya. Şuna da gerek yok bence.
tamam. Hocam aslında orada hiçbir şey yoktu ama biz işte bu davlumbazın sistemini falan nasıl saklayabiliriz bilemediğimiz için.
Evet, o yüzden biraz onu yap.
Davlumbaz yapamazsınız çocuklar.
Tamam.
Yok yani öyle bir şeye asla müsaade etmezler.
Yangın mangın açısından o işe izin vermezler.
Tabii tabii, yani bambaşka şeyleri var.
Ya sen burada daha böyle şey işte başka türlü yöntemlerle yapacaksın. Davlumbazlı değil de.
Ya adam şimdi şöyle düşünün, Anthony Bourdain diye bir adam vardı yani. Neler neler anlatıyordu yani, sırf illa şey olmak zorunda değil.
Bu çok kötü ama.
Yani bir kültürü anlatmak daha.
Yani şu çok kötü. Ya şunu düşündüm. Şimdi amfi ile bunun mesafesini de çok yakın buluyorum da. Acaba amfi bu, yani plana geçtiğimiz zaman daha net anlatabilirim. Plana
Tamam ben
Geçeyim mi hocam?
geçelim. Evet, evet. Evet, biz şuralardan çıktık işte renk şemamızda falan. Onların tabii yeşilini falan çok göremiyorum ama animasyon olduğu için
Hocam siz görebiliyor musunuz? Ben de ekran gitti de.
beyaz oldu, evet.
Bende de yok.
Bende de gitti. Çok zoom yaptın çünkü.
şu an geldim.
Çok zoom yapıyorsun. Mouse'unun şeyiyle yap. Roll'la yap. Bir anda uçuyorsun.
Evet hocam, şey oldu biraz.
Neyse, tamam, okey.
Şöyle yavaş yavaş geldim.
Elimizdekiyle idare edelim. Şimdi söylemeye çalıştım. Şimdi burada böyle bir amfi var ya, bu mesafe biraz zaten yakın. Yani bir garip oluyor. Yani geliyorsun, amfi başlıyor.
Hı hı.
Hemen buradan böyle bir şey çıkıyor gibi. Acaba diyorum ki bu amfinin orayı serbest bıraksak.
Yani bir fikir sadece bu. Acaba şeyi buraya mı alsak?
Workshop'ı mı?
Mutfağı, evet. Yani insanlar buraya böyle gitsin, adamın kestiğini orada görsünler. Hatta burası çok derin zaten. Yani şurada şu kadar kitap için yer yeter bize. Duvarı da biraz ileri taşırsınız. Şu arkadaki.
Benim aklıma da şu geliyor Umut.
Dolayısıyla arka...
Çok pardon.
Yo, önemli.
Sizin bu yemek tadım bilmem ne gibi şeyi şu çarpıyla yaptığım yere alsak. Şurada sergileme şeyini bir modülleri bir de buraya da alsak. Dur. Aa, niye gitti? Sen misin?
Yo. Ben görüyorum.
Yani şuradaki şeyleri buraya da alsak.
Çizdin. Sen şimdi...
Şunun porsiyonu biraz küçülse. Senin dediğin gibi bu amfide biraz büyüse. Neyse ben sileyim benim dediklerimi. Sen bir tekrar anlat.
Ya ben işte şu mutfak, şu geçiş falan çok dar bulduğum için bu küçülerek de yapılabilir ama şimdi senin ilk eleştirin de doğru. Burayı çok kafe, restoran havasından çıkarmak gerekiyor. O yüzden şöyle bir şey önerebilirim. Yani şu kütleyi biraz daha büyütüp şu kitaplığı biraz daha şurada şey alıp bunu buralarda bitirip işte burada bir arka tezgah, hazırlık tezgahı yapıp işte burada böyle büyük bir ada yapıp mesela, değil mi? Yani bir ada mutfak ve insanların oturabileceği, hem tadım yapabileceği hem de burada adamı seyredebileceği bir şey. O zaman bu merdiven de biraz geriye çekilip işte şu amfi de birazcık böyle buralara kadar gelip bir şeyler olabilir, değil mi? Yani o zaman burası çok rahatsız edici bir şey değil. Bunları şöyle kayan daha çok tercih ederim. Yani şunları böyle kaydıra kaydıra yapmanızı daha çok tercih ederim. Yani karşıdan baktığın zaman çünkü şu başka bir şey, değil mi? Yani bir derinlik yakalamak adına. Şunlar zaten tutuyor. Şu nişte söyleyeceğimizi söyledik. Zaten şurada da yani burada tek tek kitapları yüzüyle sergiliyorsun ve bir şekilde burada tavan sistemiyle bütünleştirmeye çalışıyoruz onu. Ama burada artık o kitapların istiflendiği yerler var. Buradan alıp, buradan satın alıp, buradan da çıkabiliyorsun. Vitrinler için hoca söyledi.
Peki şu siz
Vitrinleri biraz daha küçülteceğiz. Vitrinleri, bu alanları büyüteceğiz. Yani buraya doğru genişleteceğiz. Evet.
Ben bir de şey diyeceğim. Mesela ben olsam herhalde şöyle yapardım gibi geliyor. Şu satışınız var ya, pardon. <coughs> Satışı büyütüp yani hem rampa, yani hem şurada bir merdiven, hem burada bir merdiven, hem burada bir rampa bana çok fazla geliyor. Bir satışı büyütürdüm. İki, belki satışı da biraz geriye çekip bu taraftan satış yapardım. Yani artık üst katı alıp kimseye kitap satmaktansa şuradan geçen kitabını alıp gitsin. Burada gezip beğenen de gelip buradan alsın. Yani o kitap satma trafiğini şu tanıtım trafiğinden ayırmak iyi olabilir mi?
Olabilir. Yani hoca şunu diyor. Okuma alanı şöyle gelsin.
Şöyle yapıyorum. Büyütüp
Bu böyle gelsin. Yani birbirine yapışıp böyle bir şey olsun diyor. Z gibi. Burada rampan olacak. Ve rampa da tam oturabilir. O da iyi olabilir. Yani şu ağzı kalmayabilir şöyle. Sıfır kotundan böyle bir şey olacak. Burada da olacak. Yani okuma zaten satış çok büyük. Yani tam tersi de olabilir. Yani satış küçük bir şey. Başka bir renge geçeyim. Maviye geçeyim. Yani satış daha küçük bir alan. Okuma daha büyük bir alanda olabilir. Değil mi? Yani satış dediğim bir tane banko koyacaksın zaten yani. Ama tabii bunu mirror'ını almak daha doğru.
işte
Çünkü burada satış için kuyruk olduğu zaman şu trafik değil de yani sanki şu daha doğru gibi.
evet.
Yani hepsini sileyim. Şunu uzattı değil mi hoca? Şunu yaptı. Şurada yaptı. Şuraya da işte okuma gibi dedi üst katta. Böyle. Satış şurası. Şöyle. Bu rampa o zaman ta buralara kadar gelebiliyor. İyi de. Burası zaten bir koridor. Tamam mı? Yani bu kitapları falan alabileceği. Oranın çok geniş olmasına zaten gerek yok. Mutfağı da buraya aldık. Ama bunu da birazcık genişlettik. Değil mi? Aşağıya doğru amfi falan şuralara taşımış olduk. Hatta birkaç kademede yapabilirsiniz. 3 kademede yapabilirsiniz.
Tamam.
Tamam hocam.
İyi kritikler aldınız. Üçüncü boyutta biraz daha şey yapalım. Şunlar kılıcına dedik. Yani şu estetiklerden çıkalım. İki kütle birbirini sarıyor. İşte o onun içinden geçiyor filan. Biraz daha şey.
Tabii bizim şubede biz şaka yollu şunları yasakladık yani.
Perspektiflere geçeyim mi? Yani küçülteyim.
Ne o?
Şudur. Gelmedim abi, kırmızıyla çizeyim. Şu şey var ama mor.
Gelip ahşap dönüyor ya L şeklinde.
Aha, tabii tabii. Öyle.
Yani bütün projelerde vardı neredeyse.
Öyle. O ikinci sınıf hastalığı. İkinci sınıf hocaları bizim çok seviyor onu. Tavan geliyor, duvar oluyor. İşte yer geliyor, duvar oluyor filan. Yani bak şu yemeğe bak, tamam mı? O fotoğrafa bir bak. Medya ve Melike. Onu sadece renk olarak görmeyin. Orada doku da var. Ahşabın dokusu var. İşte bitkinin şeyi var. Yani buralara böyle malzemeler falan yaparken, o sarıları falan verirken onları da hissetmeye çalışın, dokuları. İlla boya olmak zorunda değil bunlar, değil mi? Yani çok başka malzemeler de olabilir. Ya da işte bu doku hissi nasıl daha fazla kuvvetlendirebilir? Nasıl bir boya yapacağım? Onlara da biraz özen gösterin. Bir de burada mesela birkaç renk ahşap kullanmış, dikkat ettiyseniz. O da mesela güzel olabilir. Yani bu skalanın içine bir tane böyle açık renk ahşap, bir tane koyu renk ahşap ve turuncu ve yeşil gibi bir şey de iyi olabilir. Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ne yapalım? Kapayıp açalım mı hemen?
Yok yok. Son grup abi. Bitiyor mu?
8,5 dakika.
Ha, kapatıp açalım. Bitmez mi? Ne diyorsunuz? Eylül azal. Bitmez herhalde.
Hocam.
Hocam siz nasıl isterseniz.
Biraz zor.
O zaman hadi bir daha girip çıkalım.
Yok yok, kapayıp açalım.
O zaman kaydediyoruz hocam.